Geçmiş olsun amca. İyi misin?
Çok zayıf bir şekilde geldim. 4x4'te kalktım. Şu anda da ayaktayım.
Ancudan şimdi rahatladım. Çok şükür iyiyim.
Konya Şehir Hastanesi umut olmaya devam ediyor. Hastane bünyesinde yer alan girişimsel radyoloji servisi ani yaşanan inme ve beyin kanaması durumlarına 7/24 müdahale ediyor.
Yaptığımız tedaviler arasında yani biyopsiden başlayarak bazı kanser hastalarının seçilmiş ve işleme uygun kanser hastalarının tedavileri, diyabete bağlı yani şeker hastalığına bağlı hastaların damar tıkanıklıkları, bacak damarlarının, böbrek damarlarının tıkanıklıkları, en özellikle yaptığımız işlemlerde acil olarak inme yani felç hastalıklarının tedavisi yapılabilmektedir.
Şikayetler doğrultusunda girişimsel radyoloji servisine başvuran hastalar yapılan müdahale ve bir günlük gözetim altında tutulmasının ardından yeniden sağlığına kavuşuyor.
Kolumda uyuşukluk oluştu. Hemen anında Konya Şehir Hastanesi'ne geldim. Beyin damarımdaki pıhtılaşmayı stent takılarak girişimsel radyolojide burada tedavisi yapıldı. Çok zayıf bir şekilde geldim. 4x4'te kalktım. Şu anda da ayaktayım.
Stent koydular. Şimdi çok rahatladım. Allah razı olsun, doktorlarımızın eline sağlık.
Peki hastalara ne gibi tedavi yöntemleri uygulanıyor?
Hastalarımız bize acil servisimize beyin kanaması şikayetleriyle acil olarak başvurdular. Girişimsel radyoloji kliniğinde yapılan görüntülemelerinde beyinlerinde, beyin damarlarında baloncuk tespit edildi. Bu hastalarımıza endovasküler tedavi yani kapalı teknik ile ameliyat etmeden kasıktan küçük bir iğne deliğinden girerek kapalı yöntem ile anevrizmaların, baloncukların tedavisi başarılı şekilde uygulandı.
Koşmak, bisiklet sürmek ya da iş hayatı. Radyoloji uzmanı Doktor Necat İslamoğlu, tedavi sonrası hastaların günlük yaşamına rahatlıkla dönebildiğinin altını çizdi.
Bizim yaptığımız tedavilerden sonra hastaların günlük yaşamlarında hiçbir kısıtlılık olmamaktadır. Ortalama 1 ya da 2 gün içerisinde hastalarımızı taburcu ediyoruz ve günlük yaşamlarına devam edebiliyorlar.